Aa, anne çatal getirmeyi unutmuş Dehan. Bir şey olmaz, çorba bitti.
Makarna.
Makarna, pilav var anneciğim.
Miyav.
Bu ne, yoğurt? Ekşi mi?
Dada.
Ver açayım. Çok mu sıkıştı? Ah. Pilav demeyelim, kısır.
Bukan.
Kısır. Güneş çiz. Aa. Güneş nasıl çiziliyor?
Padadan.
Patlıcan. Ben bile bir şey benzetemedim ama sen patlıcan olduğunu anladın.
Apa? Apa?
Ağaç. Kapat kapağını hadi. Bu çorba. Üzüm. Çatal.
Adadam.
No, no. No, no Arasto. Anne buraya ne çizsin Dehan? Çatı. Pencere. Ne o? Kapı mı? Kim o? Güneş. Güneş. Çorba. Çorba, çorba, çorba.
Atma yere. Kapağını kapat. Kapağını kapat. Kapat anneciğim, açma, kapat. Aferin. Anne kitap versin mi bir tane?
Baba.
Tekerlek nerede?
Baba.
Tekerlek.
Ya. Baba.
Araba. Arabadakiler kim? Anne baba mı? Mavi. Arabanın arkasında ağaçlar var. Yaprak. Zaten az kaldı.
Adat. Adadam.
Açacağım. Çorba, nasıl? 2 kaşık da pilav kaldı.
No.
Yam. Üzüm.
Allah.
Çocuklar okula gidip kitap okuyorlarmış annem.
Ne ne ne.
Apı de. Orada da çiçek var. İtfaiye. Yogotum. Nereye gitti kalem? Aa, yerleri çizmişsin. Ne yapacağız Dehan? Ne yapacağız şimdi? Onları sileceksin sonra, tamam mı? Mama bitince silelim oraları. Ammogo. Burada.
Kamaya.
Burada. Bye bye.
Bakamaya.
Yusufçuk ne yapıyor anneciğim? Wow, uçacak şimdi, gördün mü? <gasps> Gördün mü nasıl uçuyor?